Nasreddin Hoca bahçenin kenarına gelmiş. Bir cevizin altında bir kaynak var, su kaynağı var. Oradan suyunu içmiş, uzanmış böyle asma ve kabaklar var orada böyle ama asmalar ince böyle. Hı hı. Büyük büyük kabaklar. Hemen yanı başında da büyük böyle iri iri bir ceviz varmış. O cevizin dallarında da küçük küçük cevizler. Demiş ki ya Rabbi yani hikmetinden sual olunmaz. Sen hakimsin ya Rabbi ama ya şu kabağı cevize <laughs> şey bu, bu ağaca koyman, bu cevizleri de bu asmaya koyman gerekmez miydi gibi bir şey, bir vehim geçmiş içinden.
Tövbe yarabbim. Hı.
Biraz sonra cevizin bir tanesi düşmüş kafaya vurmuş.
Eyvah.
<laughs> Demiş ki ya Rabbi senin hikmetine kurban olurum ben. Eğer bu kabak olsaydı ben ne yapardım? <laughs>
Çok güzel. <laughs> Çok güzel.
Onun için Cenab-ı Hak yani ya yarattığı şey her şey anlamlıdır, her şey faydalıdır, güzeldir ama anlamını idrak edemezsin.
Biz bilemeyiz.
Faydasını idrak edemezsin diye Rabbini itham etme. Onun yarattığı her şey doğrudur, güzeldir. Her şey yerli yerindedir.